Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere ilk defa yapacağım ama görünüşü mükemmel bir görünüş bir tatlı tarifi yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şerbetini çekmeyi unuttum arkadaşlar. Şerbetini hemen şuradan şöyle göstereyim. Şerbetini ben bize yapacağım için 2 bardak, 2 su bardağı 250 milim şey var ya bardaklar, su bardağı. Klasik su bardağıyla 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullandım ben arkadaşlar. Kaynattım tabi, sonradan aklıma geldi. Hemen tarifimize geçelim arkadaşlar. Güzelce İnşallah sizler de beğenirsiniz. Malzemelerimi ben çay bardağıyla kullandım arkadaşlar. Dilerseniz siz su bardağıyla da kullanabilirsiniz. Çünkü ölçüyü değiştirebilirsiniz. Ölçümüzde arkadaşlar bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı öğütülmüş ceviz, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağından az tahin, 3 yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağından az kavrulmuş kadayıf, bir su bardağından az şeker ve portakal kabuğu rendesi. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya arkadaşlar. Bunları kullanacağım. İnşallah sizler de beğenir, bana destek olursunuz arkadaşlar. Sizler de denersiniz. Hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta şekerim ve yumurtamı ikisini bir çırpıyorum iyice. Arkadaşlar ben çektim şekerle yumurtayı böyle krema haline gelene kadar karıştırdım. İyice çırptım. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi yoğurdumuzu, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı zeytin, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağından az.
Yarım çay bardağından az tahinimiz. Portakal kabuğu rendesi. Bunları da geri çırpıyorum arkadaşlar. Çırptık arkadaşlar. Şimdi bir çay bardağı irmiğimiz, bir çay bardağı cevizimiz, arkadaşlar bir çay bardağı kavrulmuş kadayıfımız, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Kıvamı böyle arkadaşlar. İrmik olduğu için arkadaşlar şeyinde içinde kıvamı katılaşabiliyor. Tepsimizi yağladık ve hamurumuzu yerleştiriyoruz.
Anne, Melek teyze aradı.
Arkadaşlar tatlımız böyle bu şekilde. Şimdi ben bunu fırına atacağım. 180 derecede, 170-180 derecede pişirirseniz gayet iyi. Borcam olduğu için ben korkuyorum çünkü. Bu şekilde arkadaşlar pişirelim ve şerbetini dökelim. Arkadaşlar tatlımız pişti. Hemen şöyle birkaç yerinden delelim. Şerbetini daha iyi çekmesi için. Arkadaşlar şerbetimiz böyle. Hemen içine yarım su bardağı portakal suyu.
Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimiz de ılık olacak. Tatlımız da. Evet. Arkadaşlar, tatlımız şerbetini çeksin. Üstünü süslemesine tekrar geçelim. Arkadaşlar, tatlımız hazır. Güzelce. Şimdi üstüne kavrulmuş kadayıfımızı şöyle serpiyoruz. Şerbetini çok güzel çekti. Evet. Arkasından da arkadaşlar cevizimizi yine aynı şekilde Evet arkadaşlar, tatlımız bu şekilde. Hemen tatlımızı bir kenara alıyoruz. İyice dinlendiriyoruz arkadaşlar. Dinlendikten sonra servise hazır. Servis yaparken de zaten sizlere gösteririm inşallah. Arkadaşlar, tatlımız şerbetini çekti, dinlendi. Şimdi servisine geçelim.
Ay, elim ağrıdı.
Çatalları koy kızım.
Arkadaşlar tatlının güzelliğine bakar mısınız? Mis mis. Gerçekten altı üstü tam kızardı. Çok güzel oldu. Tahinli, cevizli, zeytinyağlı tatlımız. Misafir kısmetiyle gelir derler ya. Misafirimize de ikram oldu. Kenarına falan bakın ne güzel kızarmış. İçinde hamurlaşma, kalıntı falan hiç yok. Evet. Arkadaşlar benim tatlı videom bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda zaten şurada 4 dilim kaldı. Şurada da 2, 4, 5 dilim de burada kaldı. Yarına biter kaldı. Yarına biter arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.